Peygamber Sevdalıları Vakfı tarafından düzenlenen Kasım ayı Sahabe Ayı etkinlikleri sürüyor. Yolumuzu aydınlatan Yıldızlar temalı etkinlikler kapsamında Şanlıurfa'da düzenlenen programla Hazreti Talha'nın örnek hayatından kesitler paylaşıldı.
Daim Kur'an dixwînin dilê wan nake tesîr.
Her yıl olduğu gibi bu yılda Kasım ayında Peygamber Sevdalıları Vakfı tarafından Yolumuzu Aydınlatan Yıldızlar temasıyla sahabe hayatları anlatılıyor. Bu kapsamda Şanlıurfa'da da bir program düzenlendi. Şanlıurfa'da Hazreti Talha bin Ubeydullah'ın hayatını ve mücadelesini anlatan bir program yapıldı. Program öncesi salon girişinde stand açan Peygamber Sevdalıları gönüllüleri siyer yarışması için başvuru kaydı aldı. Mehmet Akif İnan konferans salonunda düzenlenen program İbrahim Durmaz tarafından okunan Kur'an-ı Kerim'le başladı.
ولله ملك السماوات والأرض.
Sinevizyon gösterisiyle de Talha bin Ubeydullah'ın hayatından ve kişiliğinden kesitler paylaşıldı. Programa konuşmacı olarak katılan araştırmacı yazar Özkan Yaman, Talha bin Ubeydullah'ın hayatından kesitler sundu.
Bir gün Hazreti Talha bir arsa satmış veya Yemen'den ticaret kervanı gelmiş, çok kar etmiş. 700 bin dirhem para kazanmış. 700 bin dirhem. Ve bu parayı bir torbanın içerisinde eve getirmiş. Evde torba orada duruyor. 700 bin dirhem. Ve sabaha kadar uyuyamıyor. Hanım diyor ki ya nedir senin derdin, problemin ne? Ya diyor hanım, şu para burada duruyor ya. Vallahi diyor, o paranın sıkıntısı bana öyle bir ağır geliyor ki ben huzursuz oluyorum. Ya diyor, bundan kolay ne var? Hanımı diyor ki bunu dağıtıp kurtulalım. Vallahi diyor öyle güzel bir şey söyledin ki, öyle güzel bir şey söyledin, daha farklı şeyler söylüyor da hani sen de baban da diye övüyor. Hemen diyor dağıtalım. O gün bir iki saat içerisinde 700 bin dirhemi dağıtıyor.
Program Hamza Küçükbayrak tarafından okunan duayla sona erdi.
Alemlere rahmet olarak gönderdiğim.